Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Özberk çiftinin özel görüntülerinden, özel karelerinden, en güzel paylaşımlarından yepyeni bir videonu sizlerle paylaşmaya devam ediyor. Dillere destan olan sevgileriyle gönüllere taht kurmayı başaran çiftimizin en güzel görüntülerini, en özel karelerini sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.